Allah sûrete bakmaz, gönüle bakar. Hazreti Mevlana sûret hakkında der ki, Dostlar, sûretten geçerseniz her yer sizin için cennettir, gül bahçesidir. Sûretini kırdın yaktın mı her şeyin sûretini kırdın demektir. Her sûreti kırar, Haydâr gibi Hayber kapısını çekip koparırsın. Sultan Veled Hazretleri Maarif'te şöyle söyler. Allah sûrete, hırkaya ve şekile bakmaz, gönüle bakar. Yokluk esastır diyen Sultan Veled, sûrî varlığı olan şeye meyletme, gönül bağlama. Çünkü onun sonu yok olmaktır. Yok olanı elde et. Çünkü varlık eğreti ve ölümlüdür buyurur ve şöyle devam eder. Her şey aslına döneceği gibi varlığın da aslı yokluktur. İşte bunun için varlık yine yokluğa döner. Bu sebepten yokluğa göz açmalısın. Yokluğun yüzünü görmeye çalışmalısın ve varlığın yokluk denizinden bir köpük olduğunu bilmelisin. Aşk ile bu varlık köpüğünden geçip kendi ihtiyarın ve aşkın vasıtasıyla yokluk denizine, kendi aslına kavuşmaya çalışmalısın. Eğer bu manadan bana ne der, sûrete aşık olursan, bu deniz seni tamamıyla yok eder. Yok olup gidersin ve gerçek dirilikten ebediyen yoksun kalırsın. Tasavvufi bir görüşe göre dünya her an yok olmakta, sonra tekrar var olmaktadır. Şöyle ki, can bir damla gibi aşk tufanına, aşk denizine düşer, su olur. O denizde yok olur. Aşk denizi kendinde yok olan canı tekrar sedef içinde inci haline getirir. Böylece can incisi yokluğa döner. Yokluktan da tekrar varlığa döner. Sultan Veled Hazretleri suretlerin fani oluşunu yine şöyle açıklar. Bilmeliyiz ki suretler fanidir, sonu yok olmaktır. Dünyanın güzelliği, çirkinliği geçicidir. Çünkü suret alemindedir. Dünya da bu suretlerin evidir. O da bir gül gibi fanidir. Beka manaya mahsustur. İptidanamede görünüşten geçmemizi isteyen Sultan Veled der ki, sen görünüşten geç de manayı ara. Aslı ele al, ona yapış da davayı bırak. Aklın varsa anla, gönüldeki bağı çöz. Ne diye sûrete bağlanıp kalırsın? Bilgisizler gibi görünüşte kalma. Nasibin varsa gizli aleme doğru yürü.
Kaside. Gönül ateşi alevlenince mümini de kafiri de yakar yandırır. Mana kuşu uçmaya başlayınca bütün suretler, şekiller ortadan kalkar. Bütün alem baştan başa yıkılır, harap olur. Can da tufana gark olur, batar. Eriyip su olan inciyi yine o su kucaklar, meydana getirir. Gizli sırlar meydana çıkar, dünyanın şekilleri yıkılır. Ansızın öyle korkunç bir dalga gelir ki mavi gök kubbesine kadar yükselir. Alev alev yanan güneşten gönüle her an şu madde alemindeki ışığı bırak da yine can ışığın uyansın, alemi aydınlatsın diye bir ses gelmededir. Sen sevgiliye hizmet etmedesin. Neden kendini gizliyorsun? Altın kuyumcunun vuruşlarını seve seve yedikten, onun eliyle dövüldükten sonra her an daha da hoş, daha da güzel bir hal alır. Gönül ezel şarabıyla mest olmuş, kendinden geçmiş de güzel güzel bu gazeli söylemededir. Fakat şu anda nefesini tutar, susarsa, dilsiz, dudaksız olarak bundan da daha güzel bir gazel söylemiş olur. Divanı Kebir, Cilt iki, beş yüz otuz sekiz. Mevlana Celaleddin Rumi. Hasan dedemizin duası ve selamıyla. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehlibeyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hüdavendigar Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Hasan Çıkar Dede.